Hepinize kocaman ve sevgi dolu merhabalar. Nisaca YouTube kanalıma her biriniz hoş geldiniz efendim. Evet, bu haftaki vlogumuzun, ya daha doğrusu bugünkü vlogumun konusu okulda kermes öncesi hazırlık vlogudur. Şu anda gecenin saat on ikisi ve ben bu saatte poğaça yapıyorum efendim. Evet, yanlış duymadınız. Çünkü kermes için ben de iki çeşit bir şey götürmek için gönüllü oldum. Kermeste e, görevli öğretmen benim. Buraya niye girdim şimdi?
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım?
Burayı çık buradan. Evet, ne diyecektim ben size? Niye bunu aynanın karşısına çekiyorum? Arkadaşlar fena halde kilo aldım ya. Fena halde kilo aldım. Bu benim, yani şöyle biraz uzaklaşıp göstereyim. Çoğuna göre iyi ama bana göre tabii ki iyi değil. Bir yedi sekiz kilo fazlam var. Ama neden bunu aynanın karşısına çekiyorum biliyor musun? Hazırlanın. Çünkü şu saatten sonra bol bol sağlıklı beslenme, yürüyüş, kilo verme challenge'ları, neler yapacağız beraber, neler yapacağız. Ama yarın diyet öncesi son çıkış diyerekten güzel güzel kermeste vakit geçirmek istiyorum. Çok da abartıya kaçmadan güzel şeylerden yemeyi düşünüyorum. Zaten bu çok faydalı bir kermes olacak. Dediğim gibi depremde etkilenen kardeş okullarımızın yararına bir kermes düzenleyecek ilçe genelinde ve okul koordinatörü benim. Bakalım yarın bizi neler bekliyor. Hadi gelin şimdi size neler yaptığımı göstereyim. Evet, bakın ben bu saatte. <laughs> Evet, kermes için varan bir, çeşit bir harika pamuk poğaça yapıyorum. Tarifini bir sonraki ya da bir önceki vlogta detaylıca anlatmış olacağım. Karar vermedim henüz önce hangisini koyacağıma. Evet, daha sonra ise yarın ikinci yapacağım şey ise Hatay kısırı olacak. Malzemeleri hazırlayıp yatmayı düşünüyorum. O zaman yarın bakalım bizi neler bekliyor. İyi geceler. Herkese günaydın. Evet, akşam poğaça yapmıştım ya. <laughs> Şimdi yağmur yağdığı için e, kermes yarına ertelendi. Malum burası Karadeniz olduğu için.
Hep yine
Kermes iptal olunca ben de poğaçaları okula getirdim.
şey yapmıyor yani.
Böyle şu an hep beraber yiyoruz, içiyoruz.
Çocukların üzerine bile almıyor yani.
<laughs> Vlog çekiyorum.
Ve kalmadı.
Ve kalmıyor. Çık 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 canım arkadaşım Şemsi ile. Her, her işte bir hayır vardır. Değil mi? Her işte bir hayır vardır.
Her şey tadında güzel.
Her şey tadında güzel. Ben de şöyle bir evden getirdiğim malzemelerle poğaçamı da burada. Efendim okulumuzun değerli Sezai abim ve Emre Hanımcığımla beraber Şu anda keyifli bir kahvaltı yapacağız.
Yeni mi sen götürüyorsun ha? Kim, kime götürüyorsun lan?
Ay bu böyle olunca ne oluyordu Sezai abi tabak?
Aha, sizi düşünen var.
Tamam işte. Tamam. Adam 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 yapış adam yapışmış sana.
Beni düşünen bitmez. Havamı da basayım. Ne diyor?
Adam adam yapışmış sana, bırakma da bırakmıyor.
Adam yok ki kim? Adam o adam yok ki yapışsa Sezai.
<laughs>
Benim dediğim daha mantıklı Sezai abi.
Ya evet bak senin dediğin mantıklı Sezai abi lütfen.
Hep öyle derler hocam.
Şimdi böyle olunca ben bilmiyordum. Ben dilek ana.
Hocam gerçekten.
Kız kim?
Düşündüğün, düşündüğün aklından düşen geçerlikler yap, gerçekleşecek yani yapışmış.
Dile... He, onu diyecektim. Ben de şöyle biliyorum bunu.
Yok, benim bildiğim bir şey, sizi düşünen var.
Arkadaşlar yoruma yazın, böyle olunca ne oluyor bakayım.
Sizi
Bakın.
Yok.
Bakın.
düşünen var.
Bakın. Düşmüyor bu.
Hocam.
Düşmez hocam.
Efendim kapatıyorum.
Hak, hakkında.
Neyse biz kahvaltı yapacağız. Görüşürüz. Evet günaydın. Herkese günaydın. Günaydın sana da tatlım. Şimdi bugün günlerden ne Hüseyinciğim? Bugün günlerden...
Çarşamba.
Hay Allah'ım.
Çarşamba.
Bugün günlerden kermes.
Bugün çarşamba. Kermes günü.
<laughs> Günaydın. Vloglanıyorsunuz. Şimdi arkadaşlarım şöyle bir anı çekelim. Herkes buraya baksın. Bugün biz ne yapıyoruz? Kermes. Ne için yapıyoruz? Yardım depremzede kardeşlerimize destek amaçlı. Biz Türkiye'de biriz, beraberiz. Allah birliğimizi, dirliğimizi, bütünlüğümüzü bozmasın. Amin. Şimdi biz kermes alanını süslemeye gidiyoruz. Kiboş. Günaydın.
Ya hocam ben de mi gördüm?
<laughs> Hello. Günaydın hocam. Getirdik, hepsini getirdik. Şimdi bizim standımız neresi? Bizim yerimizi gösterir misin? Tamam. Şurasını alalım biz. Tamam. Biz yerimizi belirledik. Buraları süslemeye başlıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Yapamıyoruz. Az kapat.
Bizim sergi nerede?
Heh ne? Canım şurada bak görüyorsun. Balonlu olan tabii ki güzel olan bizimki. Tabii. Ay canım benim.
Hocam siz standta dursanız yeter.
Ben duracağım. Ay.
Gelirler zaten hocam.
Ya utandırıyorsunuz beni. Çeşitlerimiz hazır. Bir vlog çekiyorum bir yandan. Arkadaşlar şimdi birer çeşit alalım. Aşağıya indirelim, tamam mı? Hadi.
Üstündeki kağıtları düşürmeden lütfen, tamam mı?
Düşürmeyin, kağıtları elinizin kenarına çubuğundan sıkıştırın, öyle alın. Hadi. Çekirgelerim benim. Hadi.
Eksik falan olursa da söylersiniz, tamam mı?
Şimdi
O bir dakika onu bekle. Emre Hanım'a götür onu.
gel gel yardım et.
Ee, kızım.
Emre Hanım'a dilimletelim. Bak varsa da.
Emre Hanım'a götür dilimlesin. beş liralık dilimlesin. Onda on liralık dilimlesin.
Nasıl olmuş Nurgül?
Şunu da alayım ben de gideyim.
Çok iyi. Varsınız. Bunu da al.
Dikeceğim. Kol.
Bunu fazla yazdık.
Tamam.
Hani lazım olur belki.
Haydi bakalım. Gelsene bir çeşit al buradan. Şöyle güzel bir soslu kekimiz de var. Bu şekilde etiketlere yazdık.
Biraz daha ortamı güzelleştirelim.
Var ama geliyorum canım.
Ay, <laughs> güzelleştiremiyorken Gel.
Şey Yerleştiremiyoruz. Sen bekle beni.
Gel. Tabii ki.
Hadi görüşürüz.
Tabii ki yani.
Hocam yirmi beş tane dolma sattım.
Hocam.
El, hocam elli lira var mı?
Öğrencilerimiz kendi elleriyle çiğ köfte yoğurdular. Standımız. Arkadaşlar şunu şöyle e, Mert'ciğim şunun dışını soyar mısın rica etsem?
Tamam.
Şunu soyuyorsun.
Ben de ben de.
Şunu da düzgün bir şekilde koyuyoruz. Heh. Evet, kermesimiz an itibariyle. Hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Kermesimiz an itibariyle başladı. Şöyle bir o ortam var burada şu anda. Burası bizim okulun, burası bizim okulun standı. Pamuk şekeri yapılacak. Çayımız var. Çekeyim canım.
Hocam beni de çekin, ünlü olmam lazım.
Tabii ki hemen çekeyim seni de. Esma şurada tabak yapmış.
elli, elli beş.
Şöyle, bu bizim okulun standı.
Toplamaya çalışıyorum.
Rengarenk. Buraya içimi yansıttım. <laughs> Şöyle süsledik. Bakın burada kimle beraberiz biz? Seçim görevinde beraber olduğumuz Beytullah'la beraber. <laughs> Beytullah seni YouTube'a atacağım.
Atın hocam.
Evet, böyle kermes ortamı biz başladık. Alışverişler yavaş yavaş başladı. Köpeklerimiz de bize eşlik etmeye çalışıyor. Ortam bu şekilde. Ben şimdi buranın tadını çıkaracağım. Yeterince çektiğimi düşünüyorum. Yeterince çektiğimi derken acı ya da dert değil.
Anladım hocam.
Çiğ köftemiz acılı mı?
Hayat kadar acı hocam, buyurun.
Sana mı veriyorum? Atayım ağzına. Acı mı?
İdare eder. Diyorum ya size hocam, hayat kadar.
Sen mi getirdin onu? Ay ağzım yandı ağzım.
Ayran yok mu hocam?
Ayran yapılacak şimdi.
Turşu verin hocam. Limon, limon suyu.
Köy ayranımız bile var yani burada. Öğrencimizin annesi sağ olsun yoğurt mayaladı gönderdi. Susurluk ayranı mübarek be. Gel, gel, gel.
Gayet güzeldir.
Hoş geldiniz Sayın Müftüm.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Arkadaşım dedi ki beni de çekseydin dedi. YouTube'a atacağım dedim, at dedi. Çok şık olmuşsun arkadaşım. Ben nasıl görünüyorum?
Sen de çok şıksın.
Gel senle biraz şuraya doğru yürüyelim. Gel. Evet, ortamımız. <laughs> Anam. <laughs> Sevil gibi. Blongunu atacaksın mı de. <laughs> Ama sana telefon geldi. Bu arada güllerimiz, müllerimiz çok güzel Şemsi ya. Bizim ilçemiz var ya bak. Harika bir yerde çalışmıyor muyuz? Arkadaşım bugün çok şık olmuşsun. Seni çok beğendim. Telefon kılıfınla, ayakkabılarınla. Bizim kermes ortamımız, ilçemiz. Şöyle kuşlarımız uçuyor. Hayat kısa, kuşlar uçuyor. Güneşimiz var. Yok, ilçe bugün hava çok güzel. Dün yağmurdan dolayı olmadı kermes ama bugün çok güzel geçiyor. Şöyle samimi sıcak bir ortam var değil mi? Baksana çok güzel şurası şu anda.
Daha kalabalık olacak.
Daha kalabalık olur. Şu anda daha sabahın erken saatlerindeyiz. Ee, yeni yeni millet gelip alışveriş yapmaya başladı. Köpeklerimiz de bize eşlik ediyorlar. Görüyorsunuz. Minnoşlarımın aklına hocaları gibi bir fikir gelmiş. Balonun teki patladı. Şöyle
Hocam sizin grubunuz şeyden gördüm.
YouTube'dan mı? Ya böyle güzel şeylere vesile olabiliyorsam tabii ki. Ne mutlu bana. Şöyle süsler de koyduk. Yeah. Kalp kalp.
Şurada şöyle. Durun.
Tamam, hep çekildiniz. Vloglandınız. <laughs> Evet, öğrencilerimizden üç. Haydi havşak. Ha, ha, ha. Bu ne kız? Bu nasıl horon? Bir ileri bir geri gittin.
Şöyle olacak hocam, böyle hocam. İzleyin beni.
İzliyorum.
bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç.
O ne ya? Öyle horon mu olur?
Böyle. Hocam sizinle ben böyle biliyorum.
Ne geldi bakın. İnanamıyorum ya. Erik gelmiş Beytullah'cığım. Adamsın ya.
Afiyet olsun hocam.
Yüzünü çekeyim mi?
Fark etmez hocam. Şöyle
Senin YouTube'a e, enseni mi? <laughs> Hüseyin de bizi çekiyor oradan karşıdan. Beytullah'cığım erik yer misin?
Ben öyle sevmiyorum.
Abi
Küstüm.
Beytullah sen bana niye sürekli küsüyorsun?
Çay sizin mi?
Benim. Benim mi bilmiyorum ama şu an onu daha içemem. Kimin acaba?
Arada, arada sana laf
Evet, mahallemizin muhtarıyla öğretmenlerimiz deprem bölgesine gitmişlerdi. Biliyorsunuz haberlere konu olmuştu Ebrar sitesinin enkazı. Çok olay olmuştu. Oradan e, böyle sahipsiz, kenara dizilmiş albümlerden e, hatıra kalması için muhtarımız albüm getirmiş. Çok kötü olduk biz burada. Yani gerçekten insan çok etkileniyor. Acaba şu an bu insanlar yaşayan var mı? Yaşıyorlarsa da ne durumdalar?
Habire yiyorlar zaten bir taraftan, farkında mısın?
Bu şekilde albümler getirmiş İhsan muhtarımız.
Aç ye kız. Şey yapma. Yeme demiyorum ki sana ben. Bak birazdan bizim okul.
Mesela burada bir gelin damadımız var. Ölmüşlerse Allah rahmet eylesin. Mekanları hepsinin cennet olsun. Onları buradan tekrar bütün depremde yaşamını yitiren kardeşlerimizi saygıyla ve e, minnetle anıyoruz. Rabbim tekrarını yaşatmasın ülkemize böyle bir şeyin bir daha. Gerçekten çok üzücü bir şey. Allah e, bu şekildeki afetlerden, depremlerden, sellerden bütün iyi kalpli insanları, bütün ülkemizi korusun. Hepsinin mekanları cennet olsun. Öğrencilerimden jest geldi. Şöyle YouTube kanalımın adını. Teşekkür ederim gençler. Bu güzel jestiniz için.
Çalarım.
<laughs> Ben kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hep böyle mutlu, neşeli, mesut günlerimiz olsun.
Öyle.
Kadircan'a ne söylemek istiyorsun? Kapatıyorum YouTube'u.
Ne söylemek istiyorum? Ee, dolar olmuş yirmi üç lira.
Allah ıslah etsin. Girme o meselelere. Hep...
Hocam.
Hayır yavrum, kahvaltı yapmadım daha ben. Yiyeceğim ondan, bekle. Mideme verdi zaten bunu, şimdi midem yandı ya. Hadi hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Beytullah senle kapatıyorum. Görüşürüz. Hadi bugün Eli sen kapat, el kapatmayı. Hoşça kalın.